Durulacak. Ayet artık bitmiş, ayet başı demektir. Ondan sonra da ne var? Söyleyin. Cim var, cevaz. Cim. Ondan sonra ne var? Söyleyin.
Z.
Z.
Sad.
Vakfı ruhsat. Sat harfinde çocuklar ister durursunuz, ister durmazsınız. Yani durması daha evladır. Z harfi nasıl? Söyleyin, oku bakalım bir şey Furkan. Z harfini okuyor oğlum buradan. Kim okuyacak? Enes. Buldun mu oğlum Z harfini? He? Bak burada yavrum.
Mücevvez.
Neymiş?
Vakum
Mücevvez ne demek? Caiz. Durduk. Durulduğu zaman geriden alınmaz. Buna ne derlermiş? Mücevvez. Neymiş söyleyin bakalım.
Mücevvez.
Caiz demektir yani. Durulacak. Ondan sonra ne geliyor? Oku bakalım şey. Enes oğlum.
Sad geliyor hocam.
He?
Sad.
Sat vakfı ruhsat demiştik. Vakfı ruhsat ne demek? Okuyanın kendisine ruhsat veriliyor. İster dur, ister durma.
İster.
Anladınız mı? Şimdi ilk mimde bilerek eğer geçersen günaha girer. Mimin olduğu yer mananın tamamlandığı yerdir. Neymiş? Ne? Tamam mı? Şimdi biz Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Maliki Yevmiddin. Esas durak burada. Vakfı tam, vakfı kafi, vakfı ruhsat, vakfı caiz. Bunlar aslında büyük dersler de bunları şimdi biz ders yani bunları ders olarak yapsak var ya, sadece vakıflarla ilgili bir ders çıkar. Kolay değil. Yani size gerekli bilgi vermek için vakfın çeşitleri var. Vakıf, yani kaç türlü vakıf var. Onlar şimdi yüzünden okuduğunuz için pek bunlara sizin şey değil. Ama şunları iyi bilin. Mim harfini gördüğünüz zaman duracaksınız muhakkak. Eğer bilerek geçerseniz günahkar olursunuz. T harfi mutlak, vakfı mutlak diyor. O da yüzümüzde yazılı görüyorsunuz. Vakfı bu neymiş?
Cim.
Kim? Vakfı ama ne o yazıyor?
Caiz. Caiz. Caiz.
Caiz. Bu ruhsat, bu mücevvez.
Sad.
Bu ruhsat. Bir de ne var burada? Vakfı muanaka. Muanaka ne demek çocuklar? Kalem yazmıyor şey. Şöyle üç nokta. Böyle üç noktalı yerleri gördünüz mü siz?
Evet.
Birinde
He?
Birine duracak, birine
Yevme tecidu küllü nefsin mâ amilet min hayrin muhtaran ve mâ amilet min sû. Ellezine istecâbu. Şimdi burada durursanız burada durmayacaksınız. Burada durmazsanız burada, yani üç noktalı yerde birisinde durursanız ikincisinde durmayacaksınız.
duracağız.
Anladınız mı çocuklar? Neymiş bu? Vakfı muanaka. Neymiş? Vakfı muanaka. Siyah kalem yok muydu benim orada var? Şerif de getirsin. Vakfı muanaka. Neymiş bu? Üç noktalı.
Birinin
Vakfı bak şimdi, vakfı tam var. Vakfı kafi. Mananın olduğu yere vakfı tam diyoruz. Ne diyormuşuz? Tam manası bitmiş orada. Kendisinden sonraki kelimeyle ilgisi yok demektir. Ver oğlum bunu da ver. Şimdi şura ne? Bak burada bir de kıf var değil mi çocuklar? Bu ne bu? Kıf. Bunda da durmak evladır diyoruz. Durabilir miyiz? Durabiliriz. Başka ne var orada çocuklar? He? Kaf var. Kaf şimdi şu kaf, bunları iyi bilelim mi? Bu kaf değil mi? Ha burada durulsa da durmasa, durulduğu zaman tekrarlamayacağız. Kafta durduk. Hani kafta durduk ama tekrarlamayacağız. O durduğumuz kelime kaf olduğu için o kelimeden almayacağız. Olduğu gibi kalacak. Bir ne var başka orada? Bir de ne var? Ayın var. Ha, ayın var. Mesela şu ayın. Bu ayın ne biliyor musunuz? İki konunun ortasına konu. Bir konu bitmiştir, ikinci konu. Birinci konunun sonuna, ikinci konunun başına.
ikinci konunun ortasına.
Tamam mı? Mesela diyelim ki bir mesele anlatılıyor. Cenab-ı Mevlamız bir konuyu anlatıyor. O konu orada bitmiştir, başka bir konuya geçecek. Buna ne derler? Ne derler orada? Oku bakalım. Enes ne demişiz? He?
Rükû.
Rükû alameti. Eskiden biz, bizim zamanımızda Kur'an-ı Kerim ezberden okurken usul üzerine ayından ayına okurduk biz. Her ayından ayına okur, ezberler, ezberden Hoca Efendi'nin önünde tecvid kurallarına göre usul ile okurduk. İki ayın okursun. Ayından ayına konular değişir. Şimdi nereye geliyoruz? He?
Vakfı
He? Ha, vakfı şu çocuklar. Bu lam elif, lam elifin olduğu yerde mana tamamlanmamıştır. Yarıdır. Burada durulmaz. Neymiş?
Durulmaz.
Durulsa dahi geriden alacağız. Neymiş? Söyleyin çocuklar.
Durursa da geriden alınır.
Yani burada durduk. Nefesimiz yetmedi. Fakat ne yapacağız?
Geriden alınır.
Geriden alacağız. Tekrarlayacağız. Şimdi bunu öğrendik değil mi? Tecvid vakfı muanakı, tecvid tarifleri. 79 açın çocuklar. 79 açıyoruz hemen. 79. Ha. Şimdi biz tecvid okuturken ne demiştik? İşmam diye söylemiştik değil mi? İşmamı bahsetmiştik, işmamdan anlatmıştık. Esas o Türkçe'de anlattığımız işmam işte burada. El işmamu söyleyin. İnzimamu şefeteyn ba'de sükun. Sükundan sonra dudakları yumarak ileriye uzatmaktır. Söyleyin.
Sükundan sonra dudakları yumarak ileriye uzatmaktır.
R mi öğrendik değil mi? Öğrenmedik. Arapçası neymiş burada? Tarifi burada. Erravmı. Erravmı söyleyin. Talebül hareketi bisavtin hafif. Ne demek? Hareketi hafif bir sesle, güçlü bir sesle söylemek. Erravm revm nedir? Talebül hareketi. Hareketi talep etmek, söylemektir. Şu ne bu?